Çok teşekkür ederim.
Ben bu Türkiye'de şuradan sizlerin müsaadeniz olursa Sayın Hilmi Coşkun abim de bunu çok sever. Coşkun plakların sahibi.
Hı hı.
Kendisini çok severim. Hastanede kendisine geçmiş olsun diyorum Hilmi abi.
Evet.
Bu silleyi de çok sever kendisi. Helaldir bana bu kırtlağı der. Çok güzel yapıyorsunuz. Allah vergisi dedim. Tekrar Hilmi Coşkun'a iki yüz seksen beş plak okudum ona ben. iki yüz seksen beş plak okudum kırk beşte Hilmi Coşkun abi.
iki yüz seksen beş.
İyi bak abi, geçmiş olsun Hilmi abi.
Hilmi Bey de burada olacaktı ama bir rahatsızlığı var.
Gittim gittim bugün ziyaret ettim kendisini, sağ olsun.
Geçmiş olsun diliyoruz ona da. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Safalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
İzmir'den geldiniz buraya.
İzmir'den geliyorum, evet, evet. İzmir'den geliyorum, evet.
Şimdi iki hususu aktarmam lazım seyircilerimize. Birincisi, bu gece dünyanın en güzel annem diyen sanatçısını davet ettik.
Evet.
Ee, gerçekten eşsiz bir gırtlak yapısıyla söylenen türküler. İkincisi de, müsaadeniz olursa yaşınızı buradan açıklayayım ki seyircilerimiz bu işin cesametini ve azametini daha iyi kavrasınlar, anlasınlar.
Tabii, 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 tabii.
Ee, yanılmıyorsam bin dokuz yüz otuz üç doğumlu.
Evet, evet.
Ee, doğduğunuz sene yaz, yazdırılmış mısınız? Yani Anadolu çocuklarının öyle bir şeysi var.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Benim rahmetli peder günü gününde yazdırmış, evet.
Öyle mi?
bin dokuz yüz otuz üç.
Yani yetmiş diyebiliriz artık, altmış dokuz.
Evet, işte, ama şimdi ben yetmişe falan girdim, daha ben daha çok uzun yaşayacağım. Yukarıdan zam aldım ben. K D V içinde doksan ikide gideceğim.
İnşallah, inşallah. Allah uzun ve hayırlı ömürler versin.
Cümlemize.
Ee, bu yaşa rağmen bu kadar güzel okuyorsunuz hala.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah diyorum ben her şeyden önce.
Çok teşekkür ederim güzel sözlerinizden dolayı.
Şimdi Rıza Konyalı, Türkiye'de tabii işte gündem ve moda çok çabuk değiştiği için e, artık çok da fazla vitrinde olmayan değerlerimizden birisi. E, Konya ağzıyla, Konya yöresine has olarak söylediği türküler pek çok sanatçının repertuarına girmiş.
Çok.
E, radyoda verimlerinden ayrıca yararlanmış. E, Türk Halk Müziği dendiğinde akla gelen çınar isimlerden birisi Rıza Konyalı. Tam anlamıyla Tanıklar programına uygun bir tanık. Anlatacağı, söyleyeceği çok şey var bu gece. Paravanın arkasında diğer tanıklarımız var. Onlar da e, burada Rıza Konyalı'yla bir arada olma fırsatını bulacaklar. Ama ben sizi yormak pahasına da olsa e, bir türkü daha dinleyelim diyorum.
Evet.
Seyircilerimiz henüz yavaş yavaş ısınıyorlar.
Tabii.
Bir türkü daha dinleyelim. Ondan sonra sohbetimize başlayalım.
Tabii.
Konuklarımızı da davet edelim.
Tabii.
Hangi türkü şimdi?
Konya'mızın türküsü yine Şerif Hanım.
Şerif Hanım.
Şerif Hanım çok.
Peki. O yüzden bu gece çok konuşmayalım ve bol bol türkü dinleyelim. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Hazır Rıza Konyalı'yı bulmuşken. Mustafa Bey orada mısınız? Mustafa Keser'i davet ediyorum ilk önce. İsterseniz böyle de alabilirim.
Hayır, ben her yerde otururum. Bana yer gösterin abi.
Buyurun.
Böyle oturayım.
Buyurun.
Ha. Eyvallah.
Rıza abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin Mustafa'cığım.
İzmir'de ne var ne yok?
İzmir çok güzel, çok iyi. Bizi kırmadan geldin, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Estağfurullah, baş üstüne abi. Kime geleceğiz başka sen?
Sağ ol. Çok teşekkür ederim, çok güzel.
Mustafa abi ne denir böyle bir durumda?
Şimdi şöyle, ben tabii çok sevindim. Biz tabii ben on beş yıldır İstanbul'da olduğum için İzmir'den geldiğimiz on beş yıla yakın oldu. Bu on beş yıl zarfında tabii pek biraz sık görüşemiyoruz Rıza abiyle.
Evet.
Nadiren gör, görüşebiliyoruz. Ama kalplerimiz her zaman beraber. Tabii ki Rıza abi bizim değerli, çok saygı duyduğumuz değerli bir abimiz.
Doğru.
Benim aşağı yukarı bir otuz altı otuz yedi yıl falan en az oluyor.
Oldu, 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 oldu.
altmış altı yıllarından beri e, tanışırız.
Çok beraber çalıştık Mustafa.
Çok derin bir kadim dostluğumuz vardır. E, birlikte Basmane Çukuru'nda e, <laughs> çok <clears throat> meşk ettik.
Ya. Ya ya.
Çok o zaman e, o zamanlar şimdiler gibi değildi.
Çok. Ya ne espriler bilir ne kadar.
O zamanlar işler çok güzeldi. Yani gazinolar, sazlar falan.
Çok. Çok, çok.
E, arı gibi arı gibi çalışırdık.
Televizyon falan çıktı, mertlik bozuldu.
Tabii, tabii.
Maalesef.
<laughs>
Bizim gençliğimizde yani dönemimizde yoktu bu teknik. Olsaydı o iş daha başka türlü olurdu yani.
Bu saz e, orada durabilir değil mi?
Yok, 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 dur, güzel, güzel.
Yani bir yer aramayalım.
Dur, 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 burada da durabilir. Yok, yok, yok.
Şimdi e, Mustafa abi tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle de konuşacağız, hatıralarınızı alacağız.
Tabii ki, tabii ki.
Ama önce bir şu Konya seyahatinden başlayalım. E, Acıdort köyünde dünyaya geliyor e, Rıza Konyalı bin dokuz yüz otuz üç senesinde.
Acı dört, acı dört. Evet, Acı dörtte. Şimdi Konya'da beni keşfeden bir arkadaş var.
Hı hı.
Yaşım on dört. Keşfet beni sahneye ilk atan. Yani yaş on dört yaşımda çıktım ben sahneye.
Yaş on dört. Konyalı gerçek soyadınız mı?
Benim soyadım Keleşer'di, Rıza Keleşer.
Hı hı.
Ama nüfusuma mahkeme açtım. yetmiş senesinde resmen nüfusuma geçtim.
Konyalı olarak değişti.
Tabii, evet.
Rıza Konya olarak geçtim. O zaman dedim ki benim, benim memleketim ismi elli beş seneden beri Konya sırtımda, omuzlarımda. Rıza Konya.
Konya'yı taşıyorsun.
Tabii.
Gayet tabii, gayet tabii. Şimdi öyle bir şey ki şimdi e, Mehmet Kepekçi var Konya'da. Ona da buradan selam ediyorum. Konya'nın soyadı da Mehmet Gidiş de Mehmet Kepekçi derler. Bir gün beni bir böyle muhabbette gördü. Ben dedi seni sanatçı yapacağım dedi. Ben de ne oldu sanatçı değil mi? Sen dedi çok güzel gırtlak vardı. Çok güzel Konya yapacağım. Seni sanatçı yapacağım. Gitti Elazığ uzatma beni Konya'da o zaman kahvediler. Kahvede çalıp okuduk yani böyle sazdı. Sazlı kahve derler ismine. Orada iki buçuk lira yövmeyle beni oraya soktu. İki buçuk lira.
İyi para Rıza abi.
Çok büyük para, iki buçuk lira diyorsun. Alkış çoktur, para da çoktur o zaman vardı. <laughs> Neyse şimdi orada sahneye çıktım ben. Bu Mehmet Kepekçi kardeşim fuara şey Konya'ya şey geldi, Müzeyyen Senar geldi. Müzeyyen abla, Müzeyyen Senar abla. Oradan tanıştık. Tekrar ben İzmir'e geldim. Müzeyyen Senar'ın e, programında Sahne aldım.
Göl değil mi Rıza abi? Gölde mi?
Göl Gazinosu'ndaydı.
Göl gazinosu, evet.
Or, Göl Gazinosu orada sahne aldık. Yani beni de plaklar okutan Müzeyyen Sen ablam. Müzeyyen Senar. elli dokuz, elli dokuzda okudum. İlk plağım Anam Dağdan İndim Düze Ben. İlk plağım. Yani beni Rıza Konyalı yapan, o günü bize isim yapan, cebimize parayı koyan o plak, taç plak. elli dokuzda okudum da altmış senesinde çıktı.
O düze iniş.
O, o, o dağdan iniş, bir daha da iniş,
İniş o değil, o iniş o iniş.
İniş o iniş abi.
inişte bir yukarı çıkamadım işte bir türlü iniş. İniş, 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 o iniş. <laughs> Çıkamadım. Ama sadece, hayat böyle devam ediyor işte. Hatta bunu cura, cura alacağım, para yoktu bende. İki tane kıratım, doratım vardı, sattım onları, cura aldım. Konya'da çıkarken bunu da anlatayım yani.
Allah Allah.
Tabii ya, öyle mi dedim. Valla cura, iki tane atım vardı affedersin Mustafa. Çit, çit sürüyordum tabii. Baktım para yok, atları sattım. Kıratından dorat otuz liraya sattım. Gittim dört lirasına cura aldım. Ondan sahaya çıktım. Bugün şöyle.
Ya Acıdort köyünde at satmak ne demek
Tabii.
Ya.
Mustafa abi?
Vallahi billahi hastalık, hastalık.
Tabii ya.
Ben hala müziği çok seviyorum. Eğer bu yaşa gelsin bu müziğin sayesinde geldim. İnanır mısın? üç dört gün okumuyorum. Altıncı gün kapının arkasında okuyorum. Böyle hastalık. Zaten beni de yaşatan bu müzik.
Ama iyi ki de satmışsın o atları Rıza Baba.
Vallahi atları satmasam zaten sahneye çıkamazdım ya.
Rençberlik yapacak adam bulunuyor da böyle adam az bulunuyor işte.
Öyle çok. Yani Rıza abi
Az çıkıyor, az yetişiyor.
Evet.
hakikaten.
Fakat her karşılaştığı da gırtlağını söylemiş Rıza Konyalı'nın.
Evet.
Program başlamadan önce rahmetli Nida Tüfekçi ile ilgili bir
Şimdi hep nevi
Ya, ya anımız var.
hatırası var. Onu
O,
şahsına,
bir anlatır mısınız?
şimdi onu çok
nevi şahsına münhasır derler ya.
Çok çok kendine
onu
Öyle.
özgü.
onu onu çok çok anlattım ama siz de istiyorsunuz anlatayım. Sene Nida benim çok samimi arkadaşım, Allah rahmet eylesin. Biz ondan çok arkadaşımız. elli birde başlıyor. O zaman Nida e, tabii radyoya girdi. Ben de İzmir'deyim. Mustafa Bey de bilir. Dükkanım var benim. Plak dükkanı falan satıyordum ben. O zaman tek televizyon var, siyah beyaz. Bir tane. Tek kanal. Bir telefon geldi. Nida biraz böyle konuştu. Lan Konyalı neredesin oğlum lan dedi. Dedim hoca buradayım ya. <laughs> Arıyorum arıyorum seni bulamıyorum lan dedi. Dedim hoca buradayım. Ankara'ya geleceğim dedi. Ben dedi televizyon programı yapıyorum dedi. Bir türkü çalıp hocam dedim. Hocam bir türkü şimdi Ankara'ya gelir mi ya dedim valla. Gel oğlum arkası gelir lan dedi. <laughs> Aynı böyle. Uzatmıyorum. Yaz günü ben Ankara'ya gittim. Bir de bizim türkü var Mehmet'im. Ama bizim Konyalı bestekar arkadaşımız yani kaynak kişi. <laughs> Bunu ben piyasaya ben getirdim bunu yani ben şey ettim. Radyoda Rıza değerlendir.
O Mehmet'imi ona mı yaptın?
Mehmet'im, Mehmet'im, Mehmet'im.
O Mehmet'im türküsünü ona mı yaptın?
<laughs> Şimdi baktın, o da rahmetli bu türküyü çok severdi Mehmet'imi. Bana dedi, o mızrağı bana Mehmet'imi çalıp okuyacağım dedi. O türküde hep kahve geçiyor. Kahveye girdim, kahveden çıktım, kahveden işledim. Türküde kahve var. Kahveden geldim, üç dakikayı geçirmeyeceğim dedi. E ben merdiveni zor olmuşum, televizyona zor çıkmışım ben. Üç dakikada iner miyim? O zaman televizyona çıkmak mesele. Tabii.
Tabii.
Nida Tüfekçi rahmetli karşıma oturdu. Üç dakika çalıp okuyacağım Mustafa Bey. Böyle ben sekiz güfte o. Uzatayım dedim sekiz güfteyi de.
Ne kadar çok görünürsem o kadar kârdır.
Ne kadar o kadar kâr dedim. <laughs> Sekiz güfte yok. Bana işaretle üç dakika oldu in, üç dakika in, on, in. Ben sekiz dakika şey, sekiz güfteyi bitirdim. Böyle bana program bitti.
Tatlı sert. Saate baktı. Lan Konyalı dedi. on bir dakika lan dedi. Kahveye bir girdin çıkmadın lan dedi.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.